Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir Assetto Corsa videosuyla daha karşınızdayım. Geçen gün biliyorsunuz DPC'nin araçlarıyla bir video paylaşmıştık. O part 1'de bu part 2 gibi düşünebilirsiniz. Araçlar şöyle diyeyim arkadaşlar. Ben bu sefer Polo'yu süreceğim. Aygün ise 106 otoban faresini sürecek. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bu videodaki araçları sürmek istiyorsanız siz de DPC'nin Discord linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan ulaşabilirsiniz. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Ama şunu söyleyeceğim. Kesinlikle oynayın. Bak şimdi Polo nasıl selektör yapıyor. Bak görüyorsunuz değil mi?
<chuckles>
Kesinlikle girin oynayın arkadaşlar. Onların da kendi serverları var. Orada gazlıyorlar. Böyle 15-20 kişi sürekli serverdalar. Sürekli gazlama videoları falan. Ya çok hoşlar ya. Öyle diyeyim yani. Ben onların drift serverında bu aralar çıkmıyorum. Drift öğrenmeye çalışıyorum diyeyim size. Ama yapamıyorum. Neyse. O zaman eğlence zamanı başlasın. Hadi bakalım Aygün kardeş. Şöyle iç ekrana gir. Aa bir dakika, şu ekranı önce ayarlayalım. Şöyle şoförümüzü önce biraz geri alalım. Tamam mı? Şöyle yapalım. Şoförün elleri gözüküyormuş. Elleri havada kaldı adam. Buna hiç bakmamıştım. Şöyle biraz da kafamızı kaldıralım kanka. Basık sevelim değil mi? Evet, hazırız.
Daha güzel olur.
Şöyle de. Hadi bakalım. Gidelim Aygün Bey.
Dumandan arkadaşlar hiçbir şeyi görmüyoruz. Ferhat'ı şimdi anlıyorum. <chuckles> Yok.
Daha demin dediğim yani bakma geçen videoda bize <laughs> toz yutturdun. Sıra bizde. Bakalım neler olacak.
Vallahi özellikle yakınından giderken hiçbir şey görünmüyor. Sağdan soldan gitmek lazım.
Buradan sağdan mı gideceğiz, soldan mı gideceğiz bilmiyorum.
Kara tren gibi.
Ondan sağdan gidelim.
Ben de çıktım sağa.
Bakalım. Ya bu yolu düz tarafını biliyorum da bu sert ters tarafını tam bilmiyorum haritanın.
Ferhat, kara tren gibi gidiyorsun.
Nasıl, nereye gidiyor? Şu an güzel bir yere gidiyordur. Evet. Fazla gazlamayalım Aygün bu sefer. Geçen sefer çok hızlı gitmişiz.
Olur.
Bana bak ya.
Kara treni bulduk. Allah!
Oh, Allah kafam acıdı.
<chuckles> Dumandan ben seni görmedim.
Kardeş nasıl vuruyorsun öyle ya? Kafam acıdı. Hadi bakalım Aygün Bey.
<chuckles>
Mermiler seksin, bu alemde teksin.
Vallahi hiçlik ya senin arkan.
<laughs>
Duruyor mu gidiyor mu? Çok zor.
Ya diyorum ya bazen bu yazımdan kaynaklı büyük ihtimal titreme. Şimdi potansiyometreyi değiştirdim arkadaşlar ama bazen titreme yapabiliyor. Bu da yazılımsal kaynaklı diye düşünüyorum artık. Hani uzun süre oynayınca mesela ben 2 saatlik bir ETS oynadım. 2 saat sonra geldim. Bir de Assetto'ya gireyim dedim. Ve yarım saatte bir Assetto'da oynadık. Her gün öyle bir araçlara falan baktık. İlk bölümü falan çektik şimdi işte öyle diyeyim.
Bu süre oynadıktan sonra direksiyon bazen böyle sapıtabiliyor ama o da bir iki saniye sürüyor. Hemen sapıtıp düzeliyor. Onu araştırdım internette. Arduino çok uzun süre ısındığında kendini bir iki saniye kapatıyormuş. Yeniden açtığında da olabiliyormuş böyle şeyler. Bak bak bu yol çok yaygın.
Aa,
Yavaş gidelim burada hatta. Böyle sesi de açayım ben biraz da şeyi duysunlar arkadaşlar. Lastik sesini.
duman yaptın <laughs> kardeşim bizi.
Şimdi ne yapıyorsun? Yönümü göremiyorum lan. Yanlışını açıp kapatıyorum. Of gene hızlandık baya. Yerine koyalım biraz. <laughs> Yalnız var ya, haritanın burası çok iyi değil mi ya? Buraya bak.
Bayağı iyi ya. İniş bir de.
Senin direksiyon burada titriyor mu?
Yok. Şeyde G29'da tam ortadaysa direksiyon düzse titreme yok neredeyse. Hafif sağ sol yaparken anlıyorum orayı.
Allah Allah.
Evet. Şu an hissediliyor. Orta kısım yok.
Tünele girme kanka. Tünele.
Söyleseydin keşke.
Ben sağa doğru giriyorum diye sen de gelirsin diye tahmin ettim. Yoldan çıkardım Aygün'ü.
Ben de direksiyona bakıyorum. Geldim. Şu an yok bende. Önüm yok.
<laughs> Belli kanka, gelip az kaldı indiriyordun bizi.
Allah. Çarpıyor.
Hop yoldan çıktım.
Şöyle biraz dışarıdan bakalım.
Bak sana senin için bazen gaz basarım sadece.
Sağ ol kardeşim.
Düşünmem yeter. <laughs>
O dumana girdiğim an yokum zaten.
Bak haritanın yollar ya özellikle şu ağaçlı bölgeleri çok iyi. Bu bölgeleri.
Dumanla çok iyi olmuyor ama ya.
Bu arada arkadaşlar harita Island Beta diye geçiyor. Bunu da indirebilirsiniz. DPC'nin grup nasıl diyeyim, Discord linkinde ve sitesinde bu bütün haritalar olsun, araçlar olsun indirme yerleri bulunuyor.
Sitesini.
Siz de girip oynayın derim. Altını özellikle çizerek söylüyorum. Kesinlikle deneyin.
Aygün tavsiye etti.
Gün de tavsiye ettim. <laughs> Oh, yavaş yavaş gidiyoruz. Burada basılmaz ya. Burada bazen izliyorum videoyu. Adam burada basıyor. Burası basma yeri değil ki. Burası böyle hafif gezdim.
Sen bu arabayla basma zaten kardeşim. Bu kadar doğanın içinde.
Oksijen.
Kara duman
Senin şu anda bu dumanın yoktur büyük ihtimal. Duman var mı sende şu anda?
var.
Şu an var mı duman? Fazla basmayınca.
Evet. Görüyorum ama şeydi.
Çok mu az mı?
Normal ya, önümü görüyorum en azından.
Şöyle yapınca.
Allah gittik zaten. Yok.
<laughs> Yok mu? Tamam. <laughs> İyi.
Hiçbir şey yok.
Öğrendiğim iyi oldu. <laughs>
<laughs>
Galiba nereye bağlanır biliyor musun?
Önceki videoda Ferhat'a bilerek gaz veriyordum. <chuckles> Adamı şimdi anladım.
İntikam zamanı Aygün. Tam soğuk yenen bir yemektir.
<chuckles> Kardeşim yok, önümü görmüyorum.
İyi iyi. Önü görmüyorsun iyi. <laughs>
Bak ya. <chuckles> Lan.
Gaza basmaya da korkuyorum. Her an bir sakatlık çıkabilir.
Yavaş.
Allah. Çıktı galiba. Yok düzelttim, topladım.
Yok. <chuckles>
Hafiften kaydım biliyor musun?
Ferhat dikiz aynasından geliyor sinsi sinsi. Lan.
<laughs> Biraz daha ses açayım şu sesi dışarıdakileri.
<chuckles>
Bunlar hangisi acaba dışarıdaki ses açıyor ya? Ha, şu Aygün'ün sesini açıyorum. Açayım.
Sen dışarı çıktın şu an galiba. Heh.
Ben şu anda şeye bakarken yola hiç bakmadım bile. Ama şöyle sana biraz tozun bırakayım. Kardeş önünde bir duman var, tamam mı? Dumanı takip ederek beni bulabilirsin.
Hakim. Kara tren gibi geçiyor adam ya.
Şu an görebiliyor musun beni?
<chuckles> Yok, haritadan bakıyorum.
Oo. Haritadan bakıyorum buraya yavaş gel.
Duruyor mu ne yapıyor?
Şu anda pek duman olmaması lazım. Ne kadar basarsan o kadar duman çıkıyor diye biliyorum. Aynen bak şimdi. Şu anda az arkadaşlar. Gaza oturayım. Bayağı iyi. Ops. <gasps>
Ne yaptın?
Arkaya bakıyordum. Bir anda öne baktım. Az kaldı göle uçuyordum.
Ferhat. Acemiysen sürme babacığım.
Oh my god. Bu lafı da duyduk ya artık.
Arabayı emanet ettik sana.
Ne diyelim.
<chuckles>
Yazık bize. Ayıp ayıp. Virajlara bak ya. Şöyle geçelim gidelim ya. Video kaç dakika oldu lan? Hiç bakmıyorum ben şu anda. O kadar saat miyim? Ben videoyu unuttum çektim zaten.
11 oldu.
11 mi oldu? İyi iyi.
Hop.
Aygün'ü görüyorsunuz değil mi? Şeyde. Kaza yaptı. Acemi.
Bana dakikaya baktırıyorsun, ondan sonra da kaza yap. Oğlum orada bir ne yap?
Allah beni etmesin. Düz yolda giderken el freni çektim. Çekmez olaydım. Sen de beni mi takip ediyorsun?
<chuckles>
Follow me modu. Bak şimdi deneyeceğim. Allah.
Ya el frenim yok.
El freni benim de yok sayılır. Senin ne oldu? Şey vardı. Joystick.
Onu joystick'i bağlamadım ya, unuttum.
Hı.
Joystick'i bağlarken bu direksiyondaki el frenini kaldırdım. O joystick'i de takmayınca şu an yok.
İyi bari. Unuttun iyi oldu. <laughs>
<chuckles>
Bakalım kime şov yapacağız.
Önden çekişli arabayla drift mod. Bak bak. Kara duman.
Lan. Bak. Arada bir titriyor diyorum ya.
Benim yüzümden mi kaza yaptın? Heh.
Yok lan bu sefer direksiyon titredi tekrardan ondan. Oluyor böyle şeyler arkadaşlar. Uzun süre kullanınca. Yani bu direksiyonu yapan arkadaşlar şunu söyleyeyim. 3 saat sonrası bir kere bir 5 dakika dinlendirmesi gerekiyor. 3 saatte bir ama bak onu söyleyeyim. 3 saatte 5 dakika. Isınıyor çünkü çok ısınıyordu Arduino.
Ya o kadar fiyat farkına bence yaparlar onu. Aslında bir
Şu anda 3 şeyi bak. Bir Arduino normalde bir şey okur. Ben şu anda 1 vites okutuyorum. 2 gazı anlık okutuyorum. 3 direksiyonu anlık okuyor. Ve saniyede bunu 50 milyon kere yapıyor.
<chuckles> yani çok kolay ısınıyor.
Okumayı. Ondan. Yani biraz evet. Bir de benimki klon o yüzden. Bir de geldik Aygün. Başladığımız yerine noktaya.
Adamı eziyordum valla.
Adamı mı eziyordun? Ayıptır, yapma. Yapma, günahtır. O zaman şurada şu tünelin orada bırakalım Aygün, gel.
Olur. Doğayı daha fazla kirletmeyelim ya. Bu nedir arkadaş? <chuckles> Şuna bak.
Bu nedir arkadaş? Soba mı taktın araca?
Gözümü kapattım gidiyorum resmen ya.
<laughs> Bitirelim. Burası çok güzel çünkü. Hatta tünel çıkışı bitirelim. Allah. Evet. Şurada güzel bir şekilde yolumuzu bulduk diyelim. Böyle duralım. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi aracın modunu falan isteyen arkadaşlar mod linkini, indirme linkini altta açıklama kısmına koydum. DPC linkinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve bir de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.